Şimdi ben e, Amerika'da o tek doz olan e, aşıyı oldum. Fakat e, oğlumun kafasına yatmadı. E, ismini verebiliyorum aşı olun diye. Bunu zaten her yer söylüyor. BioNTech olmamı istedi. İki dozda BioNTech oldum. Covid geçirmiş kişi, mesela bunu insanlar benim gibi çok merak eden var. Covid geçirmiş kişiden koruyor, korunabiliyor muyum bu olduğum aşılar? Beni koruyor mu?
E, Yüzde yüz diyemiyoruz. Aşının koruyuculuğu yüzde yüz olsa bu kadar uzamazdı zaten bu. Aşı sizi hastalığı ciddi atlatmanızın önüne geçiyor. Yani aşı sizi yoğun bakıma girmekten koruyor.
Ha. Allah korusun, doğru.
Aşı sizi, yani istatistiklere bakıyoruz. Aşılı olanlar yoğun bakımda çok daha az. Aşılı olanlarda ölüm riski çok daha az. Dolayısıyla böyle böyle azaltacağız. Ama toplumda belli sayıya ulaşmazsa aşı, bu sadece ee, şey değil.
Bizim olduklarımız da olmuyor diyorsunuz.
Evet, çünkü aşı olanlara da haksızlık ediyorsunuz. Aşı olmayanlar için söylüyorum. E, çünkü sizin olduğunuz aşı belki üç ay sonra çıkacak olan mutant bir virüse karşı etkili olmayacaktır. Yani sil baştan bir hale gelmemek için aşının faydalı olduğuna, aşının zararlı olmadığına inanmamız gerekiyor. Aşı sizi kopyalamıyor, aşı sizi çiplemiyor. Sizin çiplenmenizin ne dünyaya ne dünya nüfusuna hiçbir şekilde katkısı yok.
Ya.
Aşı aşıdır. Dünyada tıpta yapılmış en iyi uygulama aşıdır. Daha bir yıl öncesine kadar tıp uyuyor mu? Bu kadar teknoloji var. Niye aşı bulunmuyor diyorduk.
Peki grip aşısına bu kadar kimse karşı gelmedi. Ne bileyim domuz gribi çıktı, bilmem ne gribi çıktı, yok o gribi bu gribi. Herkes gitti aşılarını bir şekilde oldular ya da olmayan bir azınlıktı. Korona için aşıya niye bu kadar karşı geliyorlar anlayamıyorum ben.
Çünkü büyük spekülasyon var. Yani spekülasyon şuradan çıkıyor. Bu virüsün ortaya çıkışı bir el yapımı deniyor.
Hı.
Bir laboratuvar ürünü deniyor. Birileri çıkardı. Birileri çıkardıysa bunu.
Öyle bile olsa olacaksın bu aşıyı. Yani zaten bir şekilde bize mikroplar gönderiliyor. Ben bunu on beş sene önce de canlı yayınlarda söylemiştim. Birbirinizi öpmeyin, sarılmayın, bırakın yapış yapış seviyorsunuz. Şöyle bir mesafeli olun, virüsler var demiştim. Şimdi on beş sene önce bak ne öngörülü kadınım ya. Kıymetim bilinsin rica ediyorum. Değil mi hocam?
Şimdi biz bunu bir yıl öncesinden çok iyi şey biliyoruz. Alınan Covid için alınan tedbirler bizim mevsimsel hastalıkların görünmesini önledi.
Evet.
Yani biz geçen yıl ve evvelki kış orta kulak iltihabı görmedik. Bademcik iltihabı görmedik, farenjit görmedik, akut sinüzit görmedik. Yani kulak burun boğaz klinikleri tamamen diğer kronik hastalıklarla dolmaya başladı.
Ha.
Pediatri de öyle. Çocuk hastalıkları uzmanları da üst solunum yolu enfeksiyonu görmedi. Nasıl görmedik? İşte okul, ev, iş yeri zinciri kırıldığı için. Maskeyle bulaşabilecek virüslerden Önüne geçildiği için, doğru beslenildiği için insanlar bir miktar ciddiye aldı. Hani biz eskiden uzak doğuları görürdük maskeli uçakta ya da toplu taşımada.
Evet.
O topluma olan saygısı. Biz hep şey zannederdik, kendini korumaya çalışıyor. Hem kendini koruyor hem kendinden etrafa virüsün bulaşmasının önüne geçiyor.
Hem karşısına yayılmasını.
Dolayısıyla sağlık basit tedbirlerle alınabilecek bir önlemdir. Hasta olduktan sonra çözüm aramak yerine hasta olmadan alacağınız üç beş tedbirle bu işten kurtulmak mümkün.
Kurtulmak mümkün. Peki hemen bir V T R'miz daha var. Ee, yine korona ile ilgili değil mi Mustafa? Yoğun bakımda yaş düşüyor. Dikkat.
Şu anda yatırdığımız serviste yoğun bakımda takip ettiğimiz hastalarımızın yaş ortalaması ortalama yirmi beş otuz beş yaş arası.
Yoğun bakım gençlerle dolu, uzmanlar uyarıyor, aşısız gençler tehlikede.
Ama asıl olarak bizim şu anda gördüğümüz servislerde yoğun bakımda yatırıp tedavi ettiğimiz hastalar genç hastalar. Sayın Bakan da açıkladı. Ve vakaların yarıya yakını otuz yaş altı.
Gençlerin hastalığı ağır atlatmasının sebebi kronik hasta olmaları da değil. Hiçbir sağlık sorunu olmayan genç vakalarda delta varyantını ağır geçirebiliyor.
Önceden hastalığı yok, sapasağlam insan bunlar ve bakıyorsunuz çok ağır bir tabloyla karşımıza geliyor. Entübe oluyor, yoğun bakımda takip ediliyor, kaybettiklerimiz de oluyor. Oysa hani bunları önlemek mümkün. Evet.
Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü'ye göre gençlerin hastalığı ağır atlatmasının tek nedeni aşı yaptırmamaları.
Ama maalesef gençlerimiz bu konuda biraz e, isteksiz davrandılar aşılanma konusunda. Kendilerini güvende hissettiler. Biz genciz, bize bir şey olmaz, bu virüs bize bulaşmaz, bulaşsa da işte hasta olmayız, ayakta atlatırız gibi düşündüler.
Özlü vaka sayılarının yüksek olmasını da aşı isteksizliğine bağlıyor.
otuz bin günlük vaka sayısı oldukça yüksek. Türkiye dünyada en yüksek vaka sayısının görüldüğü ülkeler arasında üçüncü, dördüncü sırada yer alıyor. Dolayısıyla bunu mutlaka düşürmemiz lazım. Bunun da yolu bence en iyi yolu, en kolay yolu yine aşılanmaya devam etmek.
Özellikle okul çocuklarında aşılanma çok önemli. Çünkü kalabalık aile yapısı nedeniyle çocuklar virüsü büyüklerine taşıyor.
Anne baba yanında dede, nine, işte anneanne, babaanne, teyze, hala, yani geniş aile yapısı, hatta komşular, akrabalar, arkadaşlar hep bir aradayız. Yani birbirimizin evindeyiz, oturuyoruz, kalkıyoruz, birlikte yiyip içiyoruz, yani birlikte vakit geçiriyoruz. Dolayısıyla çocuk e, okulda aldığı virüsü onlara taşıyabilir. O bakımdan çocukların aşılanması topluma okuldan e, virüsün bulaşmasını önlemek açısından hı hı. önem arz ediyor.
Kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Dilaver Özturan hocamla devam ediyoruz. Hocama hemen sosyal medyadan e, sorular geldi bile. İthesevval diyor ki benim kızım da on bir yaşında sürekli kulağa kir topluyor ve temizleniyor, sonra tekrar tekrar aynı şekilde devam. Bunu nasıl sonlandırabilir? Çünkü okulda sıkıntı çekiyor, kulağında sürekli ses ve uğultu oluyormuş. Bana nasıl bir şey tavsiye edersiniz diyor hocam size.
Bu çok sık gördüğümüz bir şikayet. Erişkinlerde de oluyor ama çocuklarda da olabiliyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri kulak temizleme için kullanılan pamuklu çöp. Yani şunu mutlaka altını çizmek istiyorum. Pamuklu, ucu pamuklu olan çöp kulak temizleme çöpü değildir.
Evet.
Kulak temizlemek için çöpe ihtiyaç yoktur zaten. Yani
Onun çocuklar için olanı var. Gitmiyor fazla.
şey, kesinlikle kullanılmaması gerekiyor. Çünkü temizlediğiniz şey kulağı koruyan bakım kremi.
Öyle mi?
Siz onu alıyorsunuz. Onu aldığınız yetmiyormuş gibi koyu vaksı, kulak vaksını arkaya itiyorsunuz. Yani şöyle göstereyim ben size şurada makette.
Evet.
Bu çok basit bir şey gibi görünüyor ama çok ciddi bir şey. Çünkü tamamen uygulama yanlış. Burası dış kulak yolu. Siz bunu o pamuklu çöple alıyorsunuz. Şöyle düşünün.
Pamuk şey vardı benim odamda.
Şöyle, şöyle temizlerken mevcut olan dış kulak yolunun cidarındaki vaksı, yağı arkaya doğru itiyorsunuz.
İster misin? Hı. İttiriyor musunuz?
Halbuki mekanizma çok basit. Mekanizma şu: kulak yağ yapıyor, havada uçuşan tozlar bu yağa yapışıyor ve bu kendini katlayarak dışarı çıkarıyor. Siz bunu iterek kulağın kendini temizlemeyeceksiniz.
Nasıl temizleyeceğiz?
Siz sadece peçeteyle parmağınızın ulaşabildiği yere ulaşacaksınız.
Kulağı. Şuralar.
Yani çok beylik laflar vardır. Kulağınıza dirseğinizden daha küçük bir şey sokmayınız deriz.
Ha.
Sokmayın çünkü mekanizmayı tam tersini işletiyorsunuz. Yani siz gözünüzü temizlemek için gözyaşınızı siliyor musunuz? Silmiyorsunuz. Niye? Çünkü o gözyaşı gözünüzü temizliyor. Kulağa, kulakta da temizlediğiniz şey kulağınızı temizliyor. Ne yapıyor? Kulak zarına tozların gitmesinin önüne geçiyor. Bir, kulağı temizlemiyoruz. Kulak çöpleriniz çok fazla evde ve atmaya kıyamıyorsun. O zaman bir daha yenisini almayın. Ama bu arada kulağınızı değil, çok meraklıysanız göbeğinizi temizleyin diyorum.
Ha.
Lütfen, bu dünyada en enteresan pazarlanmış şey aslında kulak çöpü diye bir şey pazarlanmış ve biz kulak burun boğaz hekimleri ısrarla diyoruz ki bunu kullanmayın, kulağınıza sokmayın, bu kulağınıza faydadan çok zarar getirecektir. Yani kimde görüyoruz peki biz dış kulak yolu hastalığını? Daha çok titiz insanlarda görüyoruz. İşte o hep kulağını temizle ama minicik bir kahverengi görünmesin diye uğraşanlarda. Şimdi e, soruda da on bir yaşında çocuğun kulağı tıkanıyor ve genelde de kulağı tıkandığı zaman pamuklu çöp alıp temizlemeye çalışıyorlar.
Evet.
O kulaktaki kiri demeyelim, kulak yağı diyelim, arka tarafa gidiyor.
Evet.
Arka tarafa gidince çocuk banyoya girdiğinde ya da havuza girdiğinde, denize girdiğinde o kir şişiyor, yağ şişiyor ve işitme kaybı yapıyor.
Hı.
Nasıl temizliyoruz? Mikroskopla onu vakumla çekiyoruz. Ama çok sık nüksediyorsa, çok sık oluşuyorsa dış kulak yoluna mantar olabilir. Dolayısıyla mutlaka bir kulak boğaz uzmanıyla görüşmesinde fayda var.
Fayda var. Peki Dilaver Hocam diyor ki e, seyircimiz dört beş ay önce kulak zarı ameliyatı oldum. Ameliyat öncesi ufak bir çınlama vardı ancak ameliyat sonrası arttı. Şimdi biraz azalsa da devam ediyor. Ne önerirsiniz?
Evet.
Peki, şimdi kulak çınlaması aslında çok geniş bir şikayet. Yani çok geniş bir spektrumda. Dış kulak, dış kulak yolunda çok basit bir kirden tutun da kulak zarının delinmesi, kulak zarının kireçlenmesi, orta kulakta kireçlenme, iç kulak hastalığı ya da kulağın sinirinin hastalığına bağlı olabilir. Şimdi çınlama olduğu zaman insanların aklına ilk en kötüsü geliyor. Eyvah beynimde bir şey mi var geliyor. Biz çınlamayla beyin ilişkisi konusunda son derece şeyiz, rahatız. Niye? Çünkü çok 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 az bir kısımda beyinle ilgili bir kısım bir şey işaret ediyor. Dolayısıyla eğer çınlamanın sebebini biliyorsak ona yönelik uygulamayla bundan kurtulmak mümkün. Neden olabilir? Biraz önce anlattığım gibi çok geniş bir yelpazeden olabilir. Yapmamız gereken önce bir kulak kulak hekimi görecek. İşitme kaybınız varsa, işitme tipi yani iletim tipi dışında kayıp ya da sinirsel tipte bir kayıp varsa bunda çınlamanın eşlik etmesi çok normal. Çünkü dışarıdaki sesleri duymadığınız için vücut kendi içindeki sesi duyacaktır. Ya da iç kulakta basınç varsa, yani iç kulak tansiyonu varsa bu üçlü belirtinin biridir zaten. Kulak çınlaması, işitme kaybı, kulakta dolgunluk hissi ve baş dönmesi. Dolayısıyla ameliyata bağlı olmayabilir. Yani başka sebeple de ortaya çıkmış olabilir ya da kaybı varsa, işitme kaybı varsa ona bağlı eşlik eden bir çınlama olabilir.
Peki biraz önceki V T R'de e, koronada yaşın düştüğünü, gençlerin e, daha çok artık hastanelerde olduğunu söyledi. Orayı geçmek istemiyorum. Ne oldu?
Ne oldu? İşin başından beri biz genç altmış beş yaşını koruduk. Hep altmış beş yaş üstü riskli grup diye onlar evde evde kaldılar, sokağa çıkmadılar uzun bir süre. Ve gençlere biz dedik ki sokağa çıkmayın, sokağa çıkarsanız virüsü getirirsiniz, evde anneannenize, babaannenize, annenize, babanıza bulaştırırsınız. Ama bir anda sayılar düşmeye başladı, aşı uygulanmaya başladı. Yaşlılar da yoğun bakıma düşme oranı da azaldı ama gençler daha bir zapt edilmez hale geldi. Bir, aşı zorunluluğu yok onlarda. on sekiz yaş yok. Kimse de yok zaten zorunluluk ama vicdani anlamda da gençlerde bu şey oluşmadı. Yani olacağı aşının sadece kendini değil topluma karşı da bir sorumluluk olduğunu bilincini maalesef anlatamadık. Hı. Bu aşı uygulama takvimine girmiş bütün yaş gruplarının yapması gereken bir şey. Şimdi ne oldu? altmış beş yaş üstü bunu çok ciddiye aldı. Korundu. Aşıları ne oldu? Hala korunuyor. Hala bu işi çok ciddiye alıyor. Gençler maalesef buna uymuyor. Aşı da olmuyor. Sokağa da çıkıyor. Her bulduğu fırsatta kalabalık ortamda ortama da giriyor.
Allah korusun.
Müzik de dinliyor. Sokağa da çıkıyor. E, fatura böyle ödeniyor. Yani bir şeyin bilim adamı olmaya gerek yok aslında. Yani sayıları görüyorsanız zaten bu işin niye patladığını, niye bizim sayılarımızın otuz bin lira ulaştığını görüyoruz zaten. Dolayısıyla genci, çocuğu, yaşlısı hepimiz bu kurallara uyarsak bir an önce e, yüksek sayılardan uzaklaşırız.
Evet, peki hemen e, Seyircilerin soruları var.
Hemen dinleyelim.
Ee, sevgili hocama izleyelim.
Merhaba, benim buralarımda, buralarımda ağrı oluşuyor. Acaba sinüzit olabilir mi? Sinüzit başlangıcı olabilir mi?
Ol- olabilir çünkü çok da güzel anlattı aslında.
Ne diyorsun Dilaver hocam?
Hep biz sinüzit anlatırken diyoruz ki sinüzit baş ağrısı yapmaz. Yani başınız böyle ağrıyorsa bu sinüzit değildir. Sinüzit ağrısı böyle tanımlanır işte. Buram ağrıyor doktor beydir. Yanağım ağrıyordur. Ya da gözlerim içinde dolgunluk vardır. Ya da koku alamıyorum, tat alamıyorum der.
Ha. Ha.
Lokalize ağrıdır. Yani sinüzitteki ağrı baş ağrısı değil, yüz ağrısıdır. Hasta da bize çok net biçimde gösterir. Yani frontal dediğimiz alandaki sinüste iltihap varsa hasta bize böyle gelir. Biraz gözünü tutar, alnını tutar.
Ha. O sinüzit o zaman.
Yanan, bu sinüzit habercisi olabilir.
Devam mı Mustafa? Buyurun.
Ameliyattan sonra tekrar e, burunda etler toplanıyor e, ve nefes darlığı çekiyorum. Ne yapmalıyım?
Şimdi ameliyattan sonra dediği ne ameliyat olduğunu anlamadım ama tahminen sinüzit ameliyatı. Burunda etler oluşuyor da polip dediğimiz şey. Polip nedir? Kronik sinüzitin sonucudur. Sinüsün içindeki örtü şişiyor, üzüm salkımı gibi burun içine taşmaya başlıyor. Eskiden polipleri alırdık. Yani polip varsa gider, uyuşturur, oradaki polipleri temizlerdik ama asıl polibi yapan hücreler burnumuzun çatısında gözle burun orta bölümü arasında arı kovanı gibi bir hücre var. Buna biz etmoid hücre diyor, bölge diyoruz. Etmoid hücredeki bölgedeki o küçük arı kovanı gibi hücreleri birleştirdiğimizde artık polip oluşması için küçük mecralar kalmadığı için polip oluşmuyor. Yani polip almaktan çok polibi yapan hücreleri temizlemeyi öneriyoruz. Dolayısıyla sadece polip alınmışsa tarif, tarif ettiği etlerin yeniden ortaya çıkması mümkün.
Devam mı? Devam buyurun.
Hocam ara ara boğazım yanıyor. Bunun sebebi ne olabilir? Aklıma değişik değişik çeşit çeşit şeyler geliyor ama bir de sizden duysak daha bir emin olurduk, rahat olurduk.
Canım benim, geçmiş olsun.
Peki aklına kötü kötü şeyler geliyor anladığım kadarıyla.
Getirme aklına kötü şeyler.
Yani ilk sebep sigara tabii.
Kıyamam. Hmm.
Yani hem korkunuzun oluşmaması için.
Abi sigarayı bırak. Abi sigara içme. Ondan sağlığa zararlı, günah, canına yazık.
İki, geç yemek yeme alışkanlığı. Ee, ne yapıyor bu? Tok karnına uyunduğu zaman bütün gece asit kaçıyor boğaza. Mide için normal olan asit boğaz için normal değil. Yani elinizde bir asit olduğunu düşünün. Ah, mermere döküyorsunuz, bir şey yapmıyor. Ahşaba döktüğünüzde deliyor orayı. Mide asidi de öyle. Yani burası için faydalı olan asit boğaz için faydalı değil. Onun için tok karnına uyumamamız gerekiyor. Tok karnına eğilip ayakkabımızı bile bağlamamız gerekiyor. Bazı gıdalardan uzak durmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi kahve, bir tanesi kola, mayalı yiyecekler ve e, sigara. Sigara tek başına hem boğazı tahriş ediyor hem de reflü dediğimiz oluşumu gerçekleştiriyor. Hastalığı ortaya çıkartıyor.
Zaten gece uyanıp yemek yiyenleri ben hiç anlamıyorum ya. Rüyasında mı görüyor acaba o yemekleri?
Bu da alışkanlık aslında. Yani tıpkı süt içen çocuk gibi. Yani bazı çocuklar biliyorsunuz gece süt içmeden uyumaz. Bu anneler de bunu çok büyük keyifle verir. Aslında yapılmaması gereken bir şey.
Hmm.
Çünkü laktoz dönüşüyor. Aslında laktoz dediğimiz şey oluşuyor ve çocuk onunla uyumaya başlıyor. Dolayısıyla gece yaşam biçimi bir alışkanlıktır. Yani ne kadar doğru yaşarsanız o kadar doğru e, sağlığınızı doğru biçimde korumuş olursunuz.
Doğru.
Lokman Hekim'in dediği gibi yani yediğiniz ilaçtır. Doğru şey yerseniz, doğru şey içerseniz hekime muhtaç olmazsınız.
Evet, inşallah doğru besleniyorsunuzdur. Sorular devam.
Hocam, burun kıllarını aldırmak zararlı mıdır?
Çok zararlıdır. Ee, niye? Çünkü dudağın üst tarafı, şimdi vücutta toplar damarlar var. Toplar damarların kapağı var, kapakçı var. Geriye doğru enfeksiyonun gitmesinin önüne geçiyor. Ama dudağın üst tarafında biz korkarız. Dudağın üst tarafının içinde burun da var. Kılı çektiniz, onun kökünde iltihap olursa bu ciddi biçimde hem enfeksiyon hem beyin iltihabını ortaya çıkartabilir. Dolayısıyla dudağın üst tarafındaki sivilcelerle de burun kıllarıyla da oynamamanızı öneririm.
E ne yaptık? Buradan sarkıyor öyle mi gezeceğiz hocam?
Kessin. Yani kesmesinde fayda var.
Ha, keseceğiz. Ama öyle sarkanlar var. Hiç, hiç hoş durmuyor. Görüntü olarak güzel durmuyor. Bir telefon bağlantımız var. Söz konusu tabii kulak, burun, boğaz olunca ve Profesör Doktor Dilaver hocam olunca telefon ve e, sorular da fazla. Alo Dilek Hanım.
Selamünaleyküm.
Merhaba hayatım.
Merhabalar.
Hocam seni dinliyor.
Merhaba. Ee, ben korona ile ilgili soracaktım. Ee, bir ay önce korona oldum. Ee, üç buçuk aylık e, bebeğim var. Ee, koku almıyorum, tad almıyorum hiçbir şekilde. Bozulmuş şeyi yesem de tadını alamıyorum. Ee, yüz seksen gün korona bulaşmayacak, aşı da alamazsınız diyorlar. Ben ne zaman aşı alabilirim? Bir de e, e,
Ben...
Koronayı atlatmış.
koku...
Ha, Dilek Hanım siz mi atlattınız koronayı?
Evet.
Koku almayan da sizsiniz değil mi?
Evet, evet.
Evet, evet benim.
Yani koku almamanız çok normal. Çünkü e, Covid'de maalesef koku siniri de tutulabiliyor. E, denge siniri de tutulabiliyor. Hatta sadece omuz siniri tutulan Covid vakaları var. Ama eninde sonunda düzelecektir bu. Ne yapıyoruz biz bu aşamada? E vitamini öneriyoruz. Eczacınıza söylerseniz elinde doğal E vitamini ne varsa onu verecektir size. Bunun dışında endişe etmeyin, düzeleceksinizdir. Aşı programına da yüz seksen beklemeniz gerekmiyor. E, E-Devlet'ten kontrol ederseniz zaten şey yapacaktır, size uygun aşı takvimi oluşturulacaktır.
Dilek, bunu ben de biliyorum. Birkaç arkadaşım Covid'i atlattığı halde hemen aşılarını oldular. Öyle bir sınırlama yok artık. Değil mi hocam?
Yok, yani uygun takvimde veriliyor.
Doğru söylüyorsun. Yanlış
Evet.
Alabiliyorum yani, değil mi?
olursa düzeltin.
Tabii tabii E-Devlet'ten bakarsanız aşı takviminiz çıkacaktır zaten.
Tabii tabii. Hocam Sinem Ataseven diyor ki kulaktan boğaza akıntı oluyor, öksürük yapıyor, geçmiyor. Tavsiyeniz nedir hocam?
Kulaktan dediği herhalde geniz akıntısıdır.
Sanırım.
Tabii geniz akıntısı çok gördüğümüz bir şikayet. Bunun nedeni bir, az su içenlerde çok fazla görüyoruz. Sigara içenlerde çok fazla görüyoruz. Denize girmeyenlerde çok fazla görüyoruz. Klimalı ortamda kalanlarda çok fazla görüyoruz. Yani temel şey burun içindeki nemin oluşması. Klimalı ortamda nem yok. Şimdi kaloriferler yanmaya başlayacak ve e, yine aynı problemler artacak. Kalorifer de öyle. Kalorifer de havanın nemini aldığı için burun kuruyor ve burun içinden olması gereken, çünkü burun akıntısı, geniz akıntısı herkeste vardır. Olması da gerekir. Ama şeffaftır, farkında bile olmayız. Ne zamanki koyulaşır, jöle gibi oluşmaya başlarsa yapışık hisseder ve bunu hastalık gibi tanımlar.
Ha.
Aslında geniz akıntısı herkeste vardır. Olması gerekir. Çünkü genzimizi temizleyen, boğazımızı temizleyen o akıntıdır. Dolayısıyla şeffafsa sorun yok ama koyu ise suyu artırmasını öneriyoruz. Çay, kahve tüketimini azaltmasını öneriyoruz. Klimalı ortamdan uzak durmasını, kalorifer yandığı zaman da mutlaka radyatörün üstüne ıslak havlu koymasını öneriyoruz.
Hmm. E ben peki klimalı evde oturuyorum.
Ne?
Klimayı da kapatırsam ne yapacağım?
Yani klimalı ortamda kalıyorsanız mutlaka evinizde nemlendirici bulundurun.
Çünkü genel klima var hocam. Böyle yaşayanlar ne yapsın?
Yani maalesef sağlıksız bir ortam. Yani teknoloji aslında bize her zaman konfor sunmuyor. O konforu sunarken aslında sağlığımızdan ciddi şeyler bir tavizler veriyoruz. Yerden ısıtma zararlı, klimalı ortamda ısıtmak zararlı, klimalı ortamda yazında uyumak zararlı.
Aa.
Dolayısıyla her e, nimetin bir şeyi var, bedeli var.
Peki seyirci sorusu alalım.
Çayı çok seviyorum, kaynar içiyorum. Boğazıma ne kadar zararı var bir açıklar mısınız?
Çayı kaynar içmek son derece zararlı. Yani özellikle çayın çok sıcak içildiği bölgelerde ya da çok içildiği bölgelerde yemek borusu kanserlerine çok fazla rastlıyoruz. Erzurum bunların örneklerinden, orada da çok yoğun içilir ve maalesef üst e, yani baş boyun kanserleri çok fazla görülüyor. Dolayısıyla çayınızı çok fazla sıcak içmeyin, çayı çok fazla içmeyin. Sadece sıcak değil, çok da içmeyin. Çünkü çay dediğiniz şey belli miktarda faydalı. Çok fazla içtiğiniz zaman vücudun suyunu alıyor. Niye? Çünkü idrarla daha çok sıvı at.
Vücuttaki demiri de yok ediyor diye duyuyordum.
Emilimi önlüyor çünkü. Yani demir emilimini de önlüyor. Dolayısıyla her şey kararında. Çok fazla çay, çok fazla kahve içerseniz e, maalesef bunun zararını görürsünüz. Özellikle sıcak çay içmekten, sıcak çay, sıcak yemekten uzak durmak gerekiyor.
Her şeyin sıcağından ve soğuğundan, yani aşırısından bahsediyor Dilaver hocam.
Aynen.